Hey, dur bakalım ahbap.
Duralım ama niye?
Konuşalım biraz.
Konuşurduk ama ne yazık ki benim gevezeliğe vaktim yok.
Anlaştık öyleyse. Ben de senden vakit değil, canını istiyorum.
Bu yakışır mı sana? Bizanslı Bizanslı'yı avlar mı?
Ben Bizanslı değil, Türk'üm. Bizans'la avlamaya çıktım.
Türksün de üstünde bu Bizans elbiselerinin işi ne?
Senin gibi enayi Bizanslıları daha rahat avlayabilmek için. Üzerimde Bizans kıyafeti var ama içim Bizans düşmanlığıyla dolu.
Öyleyse boşuna zahmet etme, çünkü ben de Türk'üm.
Bu yalanla canını kurtaracağını sanıyorsan aldanıyorsun. Ben namlı Kutlu Boğa'yım.
Ben de Kılıçaslan.
Kılıçaslan mı? Kılıçaslan kim, sen kim? Bu yalan sana pahalıya mal olacak. Buna Kutlu Boğa hamlesi derler.
<laughs> Buna da Kılıçaslan usulü derler. <laughs> Ya. <laughs> Ha? Hmm. Ya. Kadınlar ne zamandan beri erkek işine burunlarını sokmaya başladılar?
Senin gibi erkek geçinenler kılıçsız bir insanı öldürmeye kalkalı beri.
Öldürmeye niyetim olsaydı daha kılıcını el atarken biterdi işi.
Yarıştırmayı bırak şimdi, davran!
Ben kadınlarla dövüşecek adam değilim. Senden olsa olsa oynarım.
Davran diyorum, yoksa...
Yoksa ne?
Kardeşim Gül Hatun'u yabana atma. İsterse kaburgalarında bir delik açar.
Hatun kardeşin kılıcıyla kaburgalarıma değil, olsa olsa güzelliğiyle kalbime bir delik açar.
Çok konuştun.
Kaleyi kalleşçe ele geçirdi Bizanslılar. Arkadan vurup gafil avladılar.
Kaledekilerin hepsini arkadan vurdular. Kadın erkek ayırmadılar. Belki babamı da vurmuşlardır.
Hepsini teker teker gebertmezsem gözüm açık gider.
Kale civarında pusu kurduk. Gelen giden Bizanslı'ya ölüm yağdırıyoruz.
Yarın kaleyi zapt edip hem Sultan Murat Han'ı kurtaracağız, hem de şehit vatan evlatlarının intikamını alacağız.
Yalnız kaleye girmek zannettiğiniz kadar kolay olmayacak. Nöbetçiler kuş uçurtmuyorlar.
Kuş olarak değil, Bizanslı olarak gireceğiz. Siz beni, ben de sizi Bizanslı sanmadık mı bu kıyafetlerle?
Tehlikeli ama iyi fikir.
Toparlanalım. Planımızı yolda hazırlarız.